Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile'de Georgopol'da yargıda atacağız arkadaşlar. Yanımda oyundan yanıma gelenler var işte. Ben çağırmadım, oyun attı. Bugün böyle değişiklik yapalım dedik arkadaşlar. Hatta hiç kimse gelmeyecek. Şöyle Georgopol'a gidelim biz. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile çekiyoruz. Şöyle bir Georgopol'da bir ele geçirelim. Bir kişi gördüm. Bir kişi gördüm birader, biz şöyle gidelim, şu tarafa doğru gidelim. Sen de şuraya mı gitsen ki? Hemen inelim. Bu arada YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp size gelen videolarımı izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bende harita yüklenmedi. Bende harita yüklenmedi. Şöyle koşuluyor, tamam. Şimdi şuralarda ben silah gördüm tam başlangıç tarafında arkadaşlar. Şimdi güzel bir oyun çıkacağına inanıyorum. Fişekli mişekli şöyle. Fişekli mişekli güzel bir oyun çıkarsa çok iyi olur. Arkadaşlar M16A4'ü hiç sevmiyorum. Siz seviyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Heh, bir uzi. Lan niye yatıyor? Şimdi şöyle koşturalım. Ananı. O AVM deniyorlar. Şunu almam lazım. Şunu al. Arkadaş. Bir de dürbün alayım. Ben hepinizi bitireceğime inanıyorum. Allah rızası için bir dürbün. Ah, dürbün yok arkadaşlar. Beyler etrafımda kalın. Oo birader sen biraz hızlı gitmiyor musun? Nereden sıkıyorsun görmedim. Gördü. Birader sen beni öldürecek kadar genç değil misin? Sen hata yaptın birader. Sen bir git. Sen bu oyunda bir yaşama. Oo. Ah bir dürbün olsa. Ah bir dürbün olsa. Yaktım bacağınızı. Şöyle işaretleyelim. Arkada öldürdüm ama arkadaşları. Kesin arkadaşlar arkadaşı çatışıyorlar. Şimdi şunları bir basayım ben kendime. Aklını aldım arka tarafını. Şimdi şu benim öldürdüğümün eşyalarına bakmam lazım. Bana sıkıyor arkadaşlar arkadan.
Şunu bir şey vardır inşallah şimdi şöyle. Aha karı varmış. İyi ki baktım. Oy. Birader bir sakin olsan. Gördüm birader. Bayıldı. Sakin ol birader. Yavaş oyna bu oyunu. Şimdi adamın lootunu bir temizleyeyim ben de. Biraderimiz silah bulamamış öldü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de dürbün bulayım. Çok efsi olacak arkadaşlar. Şöyle de bakalım videomuz kayıtta. Adam kafa göstermedi. Şöyle arkadaşlar onu da bayalım. Bir de kar 98'ime dürbün olacaktı. Şimdi var ya aş aş aş. İyi onlar bot. Bir skalaya geçiş yapsak mı ki? Karımın da az mermisi kaldı kar 98'imin. Buradan fişek çıkmadı arkadaşlar. Tesadüfe bak. Dürbün mü? Arkadaşlar dürbün zannettim. Ne kadar sevindiydim ya. Ay 5 7 62. Şimdi videomuz çekiyor mu? Videomuz çekiyor arkadaşlar. Adam mı? Adam gördüm gibime geldi. Oo geldim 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 geldim. Birader geldim. Tamam sen orayı temizledin galiba. Oo. Birader gel. Birader gel. Birader gel. Birader gel. Şuraya şuraya. Birader gel. Birader gel. Allah razı olsun. Şuna teşekkürler yazalım. Birader Allah senden razı olsun. Video bitmedi ya. Şimdi ona ben vurdum ölmedi o hıyar. Hıyar herif ölmedi. DP attık ama ölmedi. Ah dürbünüm olsaydı onu ben yerdim de neyse. Biraderimiz bizi korudu. Şimdi şunu içelim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Bir şey yok. Şöyle bakalım.
Ey Türk oğlu. Şu videomuz devam ediyor. İnşallah bu video gelir arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir video olacak. Eğer ben burada takılmazsam tabi. Şuradan bir bombamızı alalım. Kitimizi alalım arkadaşlar. Şöyle her şeyimizi bir toplayalım. Oha, adam var. Abi holoyu alacağım. Dürbünüm yok çünkü. Şimdi gelin abi, holomu buldum ben. Beyler biraz kill salın. O adam yumrukları öldürüyor. Hey Türk kardeşliği. Birinci vazifen Türk istikbalini ilelebet. Şimdi Türk edebiyatını açmayacağım. Birader merminiz var mı? Mermim var mı? Arkadaşlar şu Kar 98'de 300 kişi öldürürsem desem verecekmiş. Ben daha öldüremedim. Son 2K. O iki düşmanı öldürmedi beni. Oha arkadaşlar sıkıyorlar. 4 numara pat ölecek. Gibime geliyor 4 numaraya hızlı bir aş. Şöyle tamamımızı da verelim. Daha böyle sizinle oynamamı istiyorsanız bu kanal videoya 100 like gelsin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkada adam sıkıyor. Nereden sıkıyor? Oo. Bu arayan canımı sıkıyor ya, çık ya çık. Terbiyesiz. Videonun içine tükürdü ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar ya. Of. Videonun içine tükürdü terbiyesiz. İnşallah sesim geliyordur. İnşallah sesim geliyordur. Bir tane ararsa açacağım. Ağzıma geleni sayacağım. Dur şimdi 4 numara öldü. Şimdi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tam da arkadaşımın arayacağı tuttu. Kusura bakmayın.
Arkadaşımız burada ölmüş. Bunda bir şey var mıydı? Arkadaşımızı patla yediler burada. Ben 5 55 762 buldum. Burayı abiler dağıtmışlar buraya. Burayı dağıtmışlar arkadaşlar. Burayı dağıtmışlar arkadaşlar. Tam video çekiyorum arkadaşlar. Yunus Emre arıyor. Çıldıracağım ya. Abi videodayken ben sana nasıl bakayım? Videodayken ben sana... Oha adam var. Nerede adam? 2 numara geldim abicim. Gitti gitti biri. Abi gel. Arkadaşlar bu video burada son bulmamalı. Arkadaşlar görün. Arkadaşlar mermim yok. Arkadaşlar mermim yok. Vallahi mermim yok. Bot şu an seninle uğraşamam abi, can yok. Arkadaşlar çok efsanevi oynadım. Böyle gerçek arkadaşlarımla oynasam bu kadar iyi oynayamam. Şimdi o arkadaşımı öldüren hıyara bakacağım. Of, çok güzel oynadım. Maşallah maşallah. Puh. İnşallah sizin videodur arkadaşlar. Çok güzel video oldu. Şimdi öldürdüğüm çocukların lootuna da bakarsam 10 numara 5 yıldız. Beyler inşallah ölmem.
M4'ü artık bir alma zamanı geldi değil mi? M4 16'yı çekme zamanı geldi arkadaşlar. Şuraya da bakalım. Abi şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Yanıma gelirsen kurtarırım seni. Arkadaşlar yanıma geliyorlar. Vallahi burada kurtaracağım. Arkadaşlar kusura bakmayın, burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Hoşçakalın. Sizi öpüyorum, seviyorum. Bay bay.